Merhaba seyahat sever arkadaşlar. Nerede kalmıştık kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz derin bir Covid salgını geçirdik. Bu salgından dolayı bayağı bir peşine ekonomik krizler yaşadık. Bundan dolayı gücümüz daraldı. Sosyal yaşantımız kısıtlandı. Bu konuyla alakalı maddi sıkıntılar yaşadık ve maddi bir darlığa girdik. Seyahat sever arkadaşlarımız da seyahatlerinden mahrum kaldılar. Bayağı bir seyahat edemedik. Bununla alakalı biz bir çalışma yaptık. Malum biliyorsunuz ekonomik krizler, savaşlardan dolayı da ülkeler, özellikle Avrupa ve ülkemiz daha fazla hisseder durumda oldu. Bununla alakalı biz bir çalışma yaptık. Daha uygun nasıl seyahat edebiliriz, neler yapabiliriz diye. Bu araştırmalarımız sonucunda hani gördük ki özellikle şu sıralar biliyorsunuz Ryanair diye bir havayolu şirketini duyduk. Baktık gerçekten biletleri çok uygun. Ve biz de bir lokasyon, bir plan yaptık. İtalya'ya gidelim dedik. Bununla alakalı Ryanair'den bilet aldık. Ryanair'den biletimizi de 32 euroya aldık. 32 euro değil mi?
Evet, gidiş dönüş Yok, 32 euro gidiş dönüş.
Yoksa 22 euro mu? 32 euroya gidiş dönüş bilet aldık. Tabii biliyorsunuz bundan önce vize başvurusunda bulunuyorsunuz. Ama biz de yeşil pasaport olduğu için vize başvurusunda bulunmadık. Sadece yurt içi harcı ödedik. Yurt içi harcını da eğer telefon uygulamanız varsa bankacılık uygulamalarından çok rahat ödeyebiliyorsunuz. Bu şekilde biletimizi aldık. Fakat şöyle bir şey var. Kabin bagajı hakkı almazsanız sadece sırt çantası alabiliyorsunuz. Sırt çantasının dışında herhangi bir bagaj alırsanız bunun için ekstra ücret ödemeniz gerekiyor ve ücretler de bayağı pahalı oluyor. Yani koltuk fiyatından daha fazla oluyor. Ayrıca arkadaşlar uçuşa bir gün önceden online check-in yapmanız gerekiyor. Eğer online check-in yapmazsanız check-in yaptığınızda 55 euro ceza ödemeniz gerekiyor. Fakat şöyle bir şey var. Check-in yapsak bile biz Avrupa Birliği vatandaşı olmadığımız için mutlaka havaalanında check-in desk'e uğramamız gerekiyor. Oradan kağıdımızı almamız gerekiyor. Aksi takdirde online check-in de işe yaramıyor. Hadi şimdi Sofya'dan Ryanair ile Napoli'ye uçalım.
Sofya Havalimanı'ndayız. Çok küçük bir havalimanı. Daha havalimanı değil de biraz otobüs terminaline benziyor.
Bekliyoruz uçağımızı. 6 yeri bekliyoruz. Şurada 8'de 11 peronlarında açılacak diyor. Ryanair'de Priority'ye bindik. Normal bildiğin Boeing. Ryanair içi koltuklar bayağı geniş.
İyi, bayağı iyi.
Yani Pegasus'a göre geniş. Yatıyor mu? Yatmıyor.
Şimdi ilk kez Ryanair'e biniyoruz. Pegasus'la kıyaslamak istedim. Aslında korkum vardı Pegasus'ta daha mı kötü diye. Ama Pegasus'tan daha iyi. Çünkü koltuk aralığı bayağı rahat, bayağı iyi.
Evet.
Ayağını bile uzatabiliyorsun. Evet, burayı da gösterebilirsen. Ayağını da uzatabiliyorsun. Koltuk rahat, bayağı rahat.
Şu ana kadar bir problem yaşamadık herhalde.
Yok, hiç problem yaşamadık. Girişte de çok iyiydik. Pasaport kontrolünde de çok iyiydik. Yani hatta prosedürler Türkiye'deki şehir içinden daha rahat. Hani şehir içi yolculuğundan daha rahat prosedürler.
Aynen.
İyi şükür bakalım. Yani
Gidiş dönüş 30 euroluk bir bilete göre
tabii daha iyi. Hatta 30 euro kabin bagajı parasını ödediğimiz halde.
çok iyi.
Onu ödemesek 12 euro. <laughs> Daha iyi.
Evet Erdal. Nasıldı kalkış? İlk tecrübe.
Gayet, gayet rahat, gayet güzel. Dediğim gibi rahat. Koltuklar rahat. Bir sıkıntı yaşamadık. Kazasız belasız ulaşırız inşallah.
Şu ana kadar her şey pozitif. Hava şartları da çok iyi. Bulgaristan üstünden gidiyoruz. Rotamız İtalya Napoli.
Havadayken yolcunun biri rahatsızlandı. Galiba fenalık geçirdi. Yere yatırdılar. Sonra acil durum inişi yaptılar. Ama yine Napoli'ye indik galiba.
Evet.
Herkes kalkarken kalkmamızı istemediler. Önce rahatsızlanan kişiyi çıkardılar. Durur durmaz sağlık ekibi içeri girdi. Sağlık ekibiyle beraber şimdi rahatsızlanan vatandaş çıkıyor. Birazdan biz çıkacağız.
Uçuş nasıldı? İniş.
Uçuş gayet güzeldi. Seninle konuştuğumuz gibi gayet Türk Hava Yolları'ndan aldığımız zevki aldık. Sarsıntı falan yoktu. İniş ve kalkış iyiydi. Ben çok beğendim.
Yani tavsiye edilebilir yani.
Evet. Ya kesinlikle tavsiye edilebilir, evet.
Çok rahat. Evet, Napoli'ye geldik. Napoli Havalimanı'ndayız. İniş için artık şeyi bekliyoruz. Görevlilerin izin vermesi.